Cem Önder, Bayram Koç'tan muhteşem bir pas. Yannek, Yannek sevgili seyirciler. Bakalım ne yapacak Alper Yılmaz'ımıza sevgili, sevgili seyirciler. Bir muhteşem bir gol. Kendi kalelerine attılar. Kendi kalelerine attılar. Ben bu golü, ben bu golü Yanek'e sayıyorum. Yannek, Yannek, Yannek. Kendi kalesine attı fakat golü atan oyuncumuz Yannek, Yannek, Yannek. Yannek Gerdesmaya, Gerdesmaya sevgili seyirciler. Evet, aferin Amasya Sporlu oyuncular, aferin, aferin. Dakika otuz, otuz dörtte Amasya Spor'u bir sıfır öne geçiren golü Yannek Gerdesmaya vurdu fakat top öyle bir şey yaptı ki Esefenli oyuncuya çarptı. Gol oluyorum, gol oluyorum dedi ve gol oldu Amasya Spor'un sevgili muhteşem, muhteşem seyircileri. Amasya Spor bir, Esefen Vechta sıfır.
vierunddreißigste Spielminute, das war das Geschenk von Amasyaspor für Claudia zu ihrem Geburtstag, das eins null. Unser Torschütze mit der Nummer achtundzwanzig, JANNiK GERDESMEYER.